Paki, Sai'nin gözü önünde Virat'ın elini tutuyor. Bhavani, Paki'ye bu evdeki herkesin ona saygı duyduğunu ve onu incitecek hiçbir şey söylemeyeceğini, bu yüzden istediğini söylemesi gerektiğini söyler. Ashwini, bu evde kimsenin ona saygı duymadığını, bu yüzden sürekli hakaret ettiklerini Paki zehrini açıkça dökebileceğini söyler. Sonali Ashani'ye, Paki ile neden sürekli kavga etmek istediğini söyler. Ninad Ashwini'ye tartışmalara sabah erken başlamaması gerektiğini, burasının kendisinin evi olduğunu ve burayı güreş sahasına çevirmemesi gerektiğini söyler. Ashwini, dört duvarın ev olmayacağını, evin aile üyelerinin birbirine saygı duyduğu yer olduğunu, bu duvarları ev yapmak isteyen Sai'nin onlar tarafından evden atıldığını, Sai'nin anılarını kalbinden çıkaramayacaklarını ve Sai'yi kendi kızı gibi sevdiğini söyler. Bu sırada Sai komşularına Çavan ailesinde yalnızca Ashwini'nin kendisine değer verdiğini, onlara gerçeği bildirmenin ve sorumluluğunu yerine getirmenin kendisinin görevi olduğunu, artık buradan gideceğini ve Çavan Nivas'ta asla geri adım atmayacağını söyler. Bu sırada Virat, Paki'ye ne söylemek istediğini sorar. Paki ona, Sai'nin dışarıda bir drama yarattığını söyler. Ashwini ne söylediğini sorar. Paki, herkesten dışarı çıkmalarını ve kendilerinin kontrol etmelerini söyler. Bhavnai, Sai'nin her zaman tam tersini yaptığını söyler. Paki, Sai'nin komşuların önünde zehir saçtığını söyler. Virat ondan, dışarı çıkıp yeni bir drama izlemek istemediği için daha spesifik olmasını ister. Paki, Sai'nin dramasının evlerinin hemen dışında yaşandığını ve herkesin gidip izleyebileceğini, Sai'nin bu ailenin bir parçası olduğunu ve hakarete tahammül edemeyeceğini söyler. Virat, Sai'nin tekrar ne yaptığını sorar. Paki Virat'a Sai'nin dün Devi'yi nasıl evlendirdiğini ve Virat ile ailesinin onu nasıl evden kovduğunu söyler. Bhavani, Virat'a gidip ona bir ders vermesini emreder. Bu sırada komşular Sai'yi destekler ve toplum kızlarına karşı hiçbir haksızlığa izin vermeyeceklerini ve Virat'ın hatası için yüzleşeceklerini söyler ve Sai'ye, Virat'ın başka bir şey söyleyip söylemediğini sorarlar. Sai, Virat'ın kendisine olgunlaşmamış olduğunu söylediğini ve bütün Çavan ailesinin de aynı şekilde düşündüğünü söyler. Komşular Çavan ailesinin nasıl böyle düşünebildiğini sorarlar. Bu sırada Virat ailesiyle birlikte Sai'nin yanına yürür.
Sai, zorlu sınavları geçen ve sıkı bir eğitim alan kocası polis memuru olduğunu ve Virat Çavan olduğunu, ancak kime ait belli olmayan bir mektupla, Pulkit'in Devi ile birlikte başka biriyle evlendiği ve Devi'ye ihanet ettiği yönünde soruşturma yapılmadan karar verdiğini, Pulkit'in ona sadece Devi'yi sevdiğini ve sadece onunla evlendiğini, ancak Pulkit'e ve hatta karısına bile güvenmediğini ve bir kağıt parçasına güvendiğini defalarca açıklamaya çalıştığını söyler. Ashwini Paki'yi durdurmaya çalışır. Sai endişelenmemelerini ister ve Çavan ailesine bunun için bir cevapları olup olmadığını sorar. Bhavani komşularına dramlarını durdurmaları için bağırır. Komşular onun bile burada durmasına gülerler. Sai, Bhavani'nin dün Devi ve Pulkit'in düğününü engellemek için geldiğini, ancak hiçbir kanıt olmadan düğünü engelleyemediğini söyler. Sonali, Bhavani'den Sai'nin ağzını kapatmasını, yoksa kalan onurlarını mahvedeceğini söyler. Ninat, Sai'ye kaba bir şekilde ağzını kapatmasını ve eve girmesini söyler. Sai ona, Virat'ın kendisini evden kovduğunda kendisinin veya herhangi birinin bir şey söylemediğini ve herkese gerçeği söylediğinde, eve girmesini istediğini, içeri girip girmeyeceğine kendisinin karar vermesi gerektiğini söyler ve komşularına, Virat'ın hala Devi ve Pulkit'i hiçbir kanıt olmadan ayırmak istediğini, komşuların elinde ne kanıt olduğunu sormaları gerektiğini söyler. Komşu, onlara soracaklarını, hemen eve girmesi gerektiğini söyler. Sai, bir daha Çavan nivalarına geri dönmeyeceğini söyler. Komşu Sai'ye hakkından vazgeçmemesi gerektiğini ve Çavan ailesi hakkında polise şikayette bulunması gerektiğini söyler. Sai, herhangi bir şikayette bulunmak istemediğini söyler. Virat komşularına, dramaları ve şakaları bittiyse evlerine dönmeleri gerektiğini söyler. Komşu, Çavan ailesinin çok okuryazar olmalarına rağmen bu kadar kültürsüz olduklarını bilmediklerini söyler. Bhavani, yıllardır birlikte olduklarını, o zaman bile Sai'yi desteklediklerini söyler. Ninat komşulara iddialarda bulunmadan önce defalarca düşünmeleri gerektiğini bağırır ve ardından Onkar'da bağırır. Virat onlardan sakinleşmesini ister ve komşularına, onların aile meselelerine karışmadığı zaman, onların da kendi aile meselelerine karışmamaları gerektiğini söyler. Başka bir komşu, Sai'ye yanlış yaptığını söyler. Virat, Sai'nin akıl sağlığının yerinde olmadığını ve tıbbi tedaviye ihtiyacı olduğunu söyler.
Sai ona gerçeği söylediğinde delirdiğini, gerçek bir polis memurundan da aynısını bekleyebileceğini söyler. Pakhi, Virat'tan Sai ile tartışarak zamanını boşa harcamamasını ve moralini bozmamasını ister. Pakhi Virat'ın elini tutar ve onu oradan götürmeye çalışır. Sai, Pakhi'nin kocası kayıp evli bir kadın olduğunu ve kocasını umursamadığını, ancak her zaman kocamın elini tutmak için bir fırsat bulduğunu, olgun ve eğitimli bir kız nasıl olur da başkasının kocasına göz dikebileceğini söyler. Komşular bugün Çavan ailesinin gerçeğini öğrendiklerini söyler. Sonali, Bhavani'den kendilerine yakışır bir cevap vermesini ister. Bhavani, komşusu Payartan'a kızının kaçtığını ve bir ay sonra eve döndüğünü söyler. Patmartan, kızının Bhavani gibi ailesine hakaret etmediğini, Bhavani'nin herhangi bir sorunu varsa içeri girmesi gerektiğini söyler. Pakhi, bir kızın ailesiyle ilgili sorunları tüm dünyayla konuştuğunda delirdiğini söyler. Komşular ona, Sai'nin olgun olduğunu ve başkalarının mutluluğuyla ilgilenmesinin gerçekten iyi olduğunu söyler. Virat, Sai'ye kendilerine hakaret etmekten mutlu olup olmadığını sorar. Sai, onları sadece Devi'yi zorla eve geri getirmeye çalışırlarsa komşularının onu bilgilendireceği ve onlara karşı duracağı konusunda uyarmak istediğini söyler ve kendisini destekledikleri için komşularına teşekkür eder ve şimdi gidebileceklerini söyler. Komşular Sai'ye, Çavan Nivas'a dönmesi gerektiğini ve onu destekleyeceklerini söyler. Sai, sadece Devi'nin mutluluğunu ve güvenliğini istediğini ve onları uyardığını, işinin bittiğini ve şimdi gideceğini söyler. Virat, Devi'nin kendi kardeşinin güvenliğinden sorumlu olduğunu söyler. Sai Virat'a babasının da polis üniforması giydiğini ve bunu her zaman başkalarının iyiliği için kullandığını ve onun gibi olmadığını, Pulkit'e karşı aldığı mektubun sahte olduğunu ve Pulkit'i karalamak için gönderildiğini ve nasıl olur da biri mektup gönderip de kendisi gelmez, çünkü Sancita Deshpande adında bir kadın yoktur ve o mektubu ailesinden biri yazmıştı diye söyler. Bhavani ve destekçileri kaşlarını çatarlar. Sai, Virat'ın aldığı bilezikleri geri verir ve şimdiye kadar kendisine yardım ettiği için teşekkür eder. Virat bilezikleri yere atıp parçalara ayırır. Sai ona duygusal bir şekilde bakar ve şimdi gideceğini söyler. Ashirni, Sai'den gitmemesini ister. Sai ona, anne ve kızın ilişkisinin isterlerse bozulmayacağını söyler ve Usha ile birlikte uzaklaşır. Daha sonra Sai, Usha'yı üniversitesine götürür. Usha, adını üniversiteden çıkarmak için mi buraya getirdiğini sorar.
Sai, getirmeyeceğini söyler ve Virat gelirse kendisine haber vermesini ister ve sonra, müdürün odasına gider ve Pulkit'in dün evlendiğini ve Pulkit'in resmi belgelerinin tahrif edildiğini ve ofisten biri olduğundan şüphelendiği için yardıma ihtiyacı olduğunu söyler. Müdür bunun nasıl olabileceğini sorar. Sai tüm olanları anlatır ve Vinayak'ı sorgulamasını ister. Bu sırada Virat üniversiteye gelir. Vinayak müdürün odasına gelir. Sai gerçeğin ortaya çıktığını ve kabul etmesi gerektiğini söyler. Müdür, Pulkit'in resmi belgelerini karartıp karartmadığını sorar. Vinayak reddeder. Sai, kocasının kendisine yardım eden suçluyu bulduğunu ve onu tutuklayacağını söyler. Vinayak, Pulkit'in karısının adını değiştirmek için birinin ona para verdiğini kabul eder ve bakması gereken küçük çocukları olduğu için işinden alıkonulmaması için yalvarır. Sai başkasının ailesini kırdığını ve kendi ailesi için endişelendiğini söyler. Müdür, ondan Pulkit'in orijinal belgesini getirmesini ister. Usha, Virat'ın geldiğini görür ve Sai'ye haber verir. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.